Çatıya gelsene, gelmiyor gel. Gel.
Evet arkadaşlar, yabaniler arasında kaçak var. Çetin kardeşimiz yakalamaya çalışıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Evet. Mardin. Ala Mardin. Kepçeyi getirsen güzel yakalarsınız. Bir şey olmaz ya.
Tek başına
Evet, atladı. Evet. Söylediğim gibi sen kepçeyi getir. Sen çık kepçeyi getir. Biz çıkartırız kepçeden. Evet arkadaşlar, kepçeyi getiriyor. Fena bir kuş değil. Bakalım.
Çocuğu yolladım, yemi alsın.
Yasin.
Efendim?
Yakalayabilecek mi?
İnşallah abi.
Kepçeyi getiriyor. Kuş şimdi bakalım. Evet. Kuş bir haftadır yabanilerin içindeymiş. O da yabani olmuş.
Yasin dur Yasin. Şimdi Çetin geliyor.
Yem yok ya abi. Çocuğu yolladım yem alsın şimdi bir saat onu.
Arabada da yem vardı. Yem almıştım. Dur dur. Bence hiç şey yapma. Yine kalkar o.
Yem olsa ben yakalarım abi. Yem yok. Uğraşmıyorum.
Aa geldi. Gel gel böyle gel. Evet.
Onu yere koyup yem atayım üstüne. Kuş uçsun.
Çetin kardeşimiz. Çetin yakalayabilecek mi?
Dur çık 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 çık. Ben yakalayabileceğim yoksa ben elimle mi? Şuraya bakayım bekle. O yeme dalsın. Araba geldi bence bu.
Çetin kendini yakaladın be.
Kaç balık yem aldı?
Nerede? Ha, şurada. Onu yere koy hacı.
Ben de aynısını dedim. Diyor o yapamam. Çek sen onu yere şunu. Sen arada. Araba geliyor bekle. Korkuyor çünkü. Şu karnı doyuracak kaçacak gidecek yakalayamayacak. Sen de o şimdi.
Oğlum şöyle bezelyeli yem verseniz hayvanlar kaçmaz.
Sen onu yakala. Kuşa yem atıyorsun o yine kaçıyor ki abi.
Şuraya botağa gitse bir tek kalsa.
Şu köşeye atsam. Köşede sıkıştırsa.
Abi şart.
Dönemedi dönemedi. Keşke bizim balkona konsa ya.
Kondu yok.
Vallahi bizim balkona konsa yakalar. Tamam gerizekalı. Bütün bisikletlere gitmişsin alırsın. Kaç para verdin gerizekalı?
Oğlum nelerle uğraşıyoruz ya.
Kaç para aldın? Kaç para verdin?
Gel gel gel. Sen gel.
3 milyon lira aldın.
Baya geldi.
2, 4, 6 tane gelmiş.
Ben bu kapşonda
Çok atmayın, çok atmayın.
Hepsi bak geldi.
Az az atın.
Kuşlara koşuyor, hepsi gelecek.
Kuşların karnı doymasın. Evet, mahallemizin bütün kuşçuları.
Sen onu yakalayamazsan ben elimle yakalarım.
Resul de geliyor. Mahallemizin gençlerinden.
Elindekiler abi yakalarsın da.
Bence biraz onların önüne yem atın.
Vur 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 vur.
Çetin abi.
Çetin.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Resul hoş geldin.
Hoş buldum abi, nasılsın?
Bekle ben yiyeyim.
İyi, sen nasılsın?
İyi abi. Aha çıktı.
Ha şimdi şimdi.
Ben çok denedim biliyor musun abi bunu yakalamaya?
Kepçe getirdik bak.
Yanına kuş saldım, şey yaptım, gelmiyor. Çok çakal.
Bizim abi.
Ha, Mehmetlerden kaçtı, yakalayamadım.
Benden kaçmadı vallahi.
Mehmetlerden kaçtı abi.
Bizim o.
Uçurdum kaç kere de.
O kuş bizim o.
İnşallah yakalar. Bugün bir tane baska kaçtı.
Allah Allah. Yem almaya gittim ben de.
İyi.
Kuş bizim Ayasi.
Ben dün gittim almaya da. Gelmiyor Çetin abi kuşlara. Ya bozlarla takılıyor. Denedim ben baya.
Yo biz talanlı kuşlarını fırlattık, peşine takıldı.
Oyunda abi havada bir iki tane atıyordu.
Yabanilerle takıla takıla o da şey olmuş.
Gitti abi daha uçamıyor. Bir aydır orada abi.
Kendini göster bakayım. Göster kendini. Utanma lan.
Gel.
Aa geldi geldi.
Bizim balkona konsa yemin ederim ben onu yapıyorum.
Biraz şu kaldırımın dibine doğru atın.
Yerler yan kaynıyor abi.
Atladı.
Tamam dağıtma ya. Ya atma. Elimle yakalayayım abi ben. Vallahi elimle yakalarım abi. Deneyeyim mi elimle? Yakalarsın abi. Koş koş. Asıl.
Oğlum koştuğun zaman ya bozlar.
Ama elindeki şeyi
Atma ya atma. Kaçar.
Çok atma, çok atma.
Kaçar.
Adım adım. Kedi gibi.
Kuşlar tam burada.
Aa, hadi be.
At.
Sen onu aniden Zaten yine inecek yine inecek.
Kuş normalde kaçmayacak.
Sen elindekini aniden
Deneyeyim abi ben bir kere.
Böyle bir tane şey var bakabilirsin. Oradan bir sokacağım ya.
Bak şurada bir tane daha paslı var, görüyor musun abi?
Nerede paslı?
Paslı mı? Bakayım.
Yok oğlum, ne pası?
Yok be ya, boz. Çok benziyor ama.
Artık
Yakalayamam.
mahallemizin
Çatıya inmez.
çatıya inmiyor yaban.
Aa indi. Yok.
Evet arkadaşlar, maalesef yakalayamadık kuşları.